Aşkın beni hoş etti. Gitmiyorsun aklımdan. Hep senle yaşıyorum. İçmedim rakı şarap, sarhoş dolaşıyorum. Gönlümdeki aşkınla dağları aşıyorum. Dünya ile barıştım, aşkın beni hoş etti. Kırk pınarlarda yendim, kaşın gözün tuş etti. Halim uyur uyanık, hep seni görüyorum. 3-5 nöbetindeyim, geceyi örüyorum. Her gördüğüm sen sarıp izine yürüyorum. Ben sana alışmışım, aşkın beni hoş etti. Ezdim kaldırımları, boyun posun tuş etti. Çizdim kapı duvara, resmini okuyorum. Hasretin yumak yumak, geceyi dokuyorum. Senle dolu bedenim, gerdeğe sokuyorum. Kırklara karışmışım, aşkın beni hoş etti. Yenilgi ne bilmezdim, hoş sözlerin tuş etti. Gezdik park bahçeleri, özlemlerim bitmedi. Beni bırak deyişin hiç aklımdan gitmedi. Başka birini bul sen dedin, aklım yetmedi. Bırakır mıyım seni, akla ziyan tuş etti. Gel de sarıl boynuma, günah olsa da bile. Gören duyan olmasın Mevlamız görse bile. Görüyorum sonunu, Allah'tan hayır dile. Sevginle yürüyorum, aşkın beni hoş etti. Ben aşk nedir bilmezdim, o gözlerin tuş etti. O gözlerin tuş etti.